Bak abine. Kumarhaneyi kapattı. Uyuşturucu bitirdi, başını yaktılar adamın.
Selamünaleyküm abi, geçmiş olsun, Aslan abi almışlar.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Selamünaleyküm abi. Geçmiş olsun kardeşim.
Abi ne caz yapmışsınız öyle ya? Namusuma var ya, tüm memleket sizi konuşuyor.
Ne yapsaydık? Abimizi bir oynaya mı teslim etseydik?
Haklısın abi.
Abi bir fotoğraf çekinebilir miyiz ya? Sayfaya atacaktık.
Bir ünlü olmadığımız onu da sizin sayenizde olacağız ya. Geçin amına koyayım arkama. Baba siz de gelin. Abi sen de bizim bir fotoğrafımızı çek hele. Geçin şöyle arkama. İyi çek ha. Güzel.
On numara.
Ne yazacaksa?
Bence şey yazak. Bir yiğit doğuyor.
Güzel. Sevdim bunu. Yazın.
Abi biz müsaade isteyelim. Teşekkürler destek için.
Allah'a emanet abi.
Bir ihtiyacınız da olursa çekinmeden yanıma gelin.
Abi Allah'a emanet.
Eyvallah abi.
Eyvallah abim benim.
Yiğit, bu çoluk çocukla takılırsan küçülürsün ha.
İşler artık oradan yürüyor abi. Geç otur rahatına bak.
Eyvallah da babanın yarım bıraktığı işi tamamlamak istiyorsan gel açalım şu kumarhaneyi. Güç bizde artık diyelim. Babalarla oturup kalkacaksın koçum, babalarla.